Bu videoda WAMP Server kurulumunu ve kitap boyunca anlattığımız Kim Nerede projesinin 9. bölümde anlattığımız sunucu tarafı ile ilgili ön hazırlıkları nasıl gerçekleştirebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle WAMP Server kurulumu ile başlayalım. Şunu belirtelim, eğer bilgisayarınızda PHP MySQL kurulumu varsa bu videoyu izlemek zorunda değilsiniz. Doğrudan kitaptaki 9. bölümü okuyarak Kim Nerede projesini ayağa kaldırabilirsiniz. WAMP Server Download sayfasını açtıysanız buradaki download linkinden çalıştırılabilir dosyayı üstünüzde bir yere indirin. Bu dosya bir sihirbaz aracılığıyla WAMP Server'ı kurmanızı sağlayacaktır. Doğrudan C veya D sürücüsünün altında bir yere WAMP'ı kurmanızı bekliyoruz. Biz C sürücüsünün altına kurduk. Bu klasörün içerisine bakacak olursanız burada önemli olan bir tane www adında dizin göreceksiniz. Bu dizin localhost'unuzun, yani WAMP server'ınızın root dizinidir. Localhost yazdığınız zaman bu dizindeki index.php dosyası çalıştırılır. Biz de buraya Kim Nerede projesiyle ilgili ihtiyaç duyacağımız scriptleri koyarak emülatör aracılığıyla HTTP bağlantısı kurmayı deneyeceğiz. Eğer WAMP Server kurulumunu tamamladıysanız sunucunun öncelikle çalıştığını test edelim. WAMP'ın altında wampmanager.exe adında bir tane çalıştırılabilir dosya göreceksiniz. Bunu çalıştırarak sunucuyu başlatabilirsiniz. Aşağıda WAMP Server'ın çalışır durumda olduğunu, simgesinin yeşil olduğuna bakarak anlayabilirsiniz. Ayrıca tarayıcınızda localhost yazdığınızda WAMP Server'ın giriş sayfasını gördüyseniz eğer WAMP Server başarıyla kurulmuş demektir. Bu aşamayı geçtiyseniz CD'deki 9. bölüme giderek buradaki script dosyalarını WAMP Server'ın üzerine kopyalamanız gerekiyor. Kim Nerede adında bir tane dizin göreceksiniz. Burada PHP dosyalarımız var. Bu dosyaları olduğu gibi WAMP'ın içine kopyalayacağız. WAMP'ın içerisinde www klasörüne olduğu gibi Kim Nerede klasörünü kopyalayabilirsiniz. PHP dosyalarıyla ilgili bir şey bilmenizi beklemiyoruz. Olduğu gibi kopyalamanız yeterli. Şimdi Kim Nerede projesinin doğru kopyalandığını teyit edelim.
Localhost/kimnerede dediğiniz zaman kim nerede içerisindeki index.html dosyasına gidildiğini göreceksiniz. Burada Codelab'ın linkini verdik. Bu dosya bizim için aslında bir önem arz etmiyor. Yalnızca kim nerede projesini doğru kopyaladığınızı test etmek için koyduk. Eğer Codelab linkini gördüyseniz doğru kopyalama işlemini yapmışsınız demektir. Kopyalamayı yaptıktan sonra yapmamız gereken şey ihtiyaç duyacağımız MySQL tablolarını oluşturmak. MySQL tablolarını da phpMyAdmin aracılığıyla yapacağız. WAMP Server'ın giriş sayfasından phpMyAdmin linkini görebilirsiniz. Burada ihtiyaç duyacağımız tabloları oluşturacağız. Sol tarafta mevcuttaki tabloları görebilirsiniz. Birazdan kim nerede veri tabanını da burada göreceğiz. Veri tabanımızı oluşturmak için önce burada Databases sekmesine gelin. Create Database diye, yani veri tabanı oluştur diye bir tane alan göreceksiniz. Burada kim nerede diyelim ve de create, yani oluştur diyerek veri tabanının oluşturulmasını sağlayın. Sol tarafta kim nerede veri tabanının oluşturulduğunu göreceksiniz. Üzerine tıklayarak içerisine girebilirsiniz. Burada dikkat ederseniz sol tarafta herhangi bir tablo bulunamadığını söylüyor. Bizim burada ihtiyaç duyacağımız tabloları oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de yine CD'nin içerisine bakacak olursanız kimnerede.sql adında bir tane SQL dosyası göreceksiniz. Burada ihtiyaç duyacağımız tabloların create scriptlerini bulabilirsiniz. Bunları çalıştırmak için de önce bu dosyayı herhangi bir editörle açın ve de bütün içeriğini kopyalayın. Kim nerede veri tabanının içerisindeyken burada SQL sekmesine giderek SQL dosyasının içeriğinin tamamını buraya kopyalayın. Dosyayı yapıştırdıktan sonra aşağıda Go butonuna tıklayarak scriptlerin çalıştırılmasını sağlayın.
Script çalıştırıldıktan sonra kim nerede veri tabanına tekrar girecek olursanız sol tarafta 3 tane tablonun oluşturulduğunu göreceksiniz. Biz örnek olması açısından bu tablolara birkaç tane örnek veri girdik. İsterseniz onları kullanabilirsiniz. İstemezseniz de içeriklerini komple silip kendiniz örnek kayıtlar oluşturabilirsiniz. Bu tabloların yapısına bakacak olursak önce arkadaş tablosuna bakalım. Structure tabına gidecek olursak burada kullanıcı adı ve arkadaş kullanıcı adı kolonları var. Kullanıcı adı normal projeyi kullanan kişinin kendi kullanıcı adı. Arkadaş kullanıcı adı da sahip olduğu arkadaşları gösteriyor. Bizim burada örneğe bakacak olursanız her bir kullanıcı adına karşılık gelen farklı bir kullanıcı adı göreceksiniz. Konum tablosu kullanıcıların konumlarını gösteriyor. Yapısına bakacak olursak kullanıcı adı, enlem, boylam ve güncelleme zamanı alanlarından oluşuyor. Bunları doğrudan telefondan otomatik olarak güncelleyeceğiz. Güncelleme zamanı da yapılan son güncellemenin timestamp değerini içinde bulunduruyor. Profil tablosu bir önceki 8. bölümde veri tabanında anlattığımız profil tablosuyla tamamen aynı yapıda. ID, kullanıcı adı, ad, soyad, telefon ve e-mail alanlarından oluşuyor. Bunun da içeriğine bakacak olursak burada telefondan her bir profil kaydetme işlemi sonrasında bu tabloya bir tane kayıt düşmesi gerekiyor. Daha fazla kullanıcı oluştukça burada da daha fazla kayıt bulunacak. Siz de telefonunuzda güncelleme yaptığınız zaman bu tabloda kendinize ait profilin güncellendiğini göreceksiniz. SQL'i de çalıştırdıktan sonra artık Kim Nerede projesinin sunucu tarafıyla ilgili işlemleri yerine getirmişsiniz demektir. PHP dosyalarının yapısıyla çok fazla ilgilenmenize gerek yok. Ancak eğer ki daha önceden kurulu bir PHP MySQL kurulumu varsa sadece root kullanıcısı için kullanıcı adı, şifre belirlemeniz gerekiyor.
Biz burada veri tabanını kim nerede adına sahip olarak oluşturduk. DB kullanıcı adı root ve şifresi de herhangi bir değeri yok. Yani şifre belirlemedik. Sizin de eğer daha önceden bir PHP MySQL kurulumunuz varsa burada veri tabanı adını doğru şekilde belirtip kullanıcı adı ve şifre değerlerini buraya functions.php dosyası var kim nerede dizininde. Bu dosyayı açıp en tepesindeki define alanlarında bu sabitlerin değerlerini tanımlamanız gerekiyor. Bunları da tanımladıysanız artık projeniz çalışır durumda demektir. Bunların tamamını yaptığınızda artık telefonunuz bu veri tabanlarına erişerek güncelleme ve sorgulama işlemi yapabilecektir. Bir sonraki videoda kim nerede projesini anlatırken bu dosyalara nasıl erişileceğini, nasıl güncelleme yapıldığını ve XML dosyalarının nasıl sorgulandığını tekrardan göreceksiniz.